Buggy'nin demiri. Bu nereye gitti? Bir tane yedi. Hay buggy'nin demirine be. Yani demirin arabası var yani o derece. Bu kadar demir konur mu kardeşim bir arabaya? Abi o vuruş kafaya gitse var ya indirecektim ya. Ha bunlar az önce gördüğüm takım. Hala bu evde bekliyorlar. Başka biri daha var. Tamam. Bir dakika bir sakinleşelim. Soğukkanlılığımı korumam lazım. Sar abicim bandajı. Alana da girmem gerekiyor. Bak gaz gelecek biraz sonra. Bu takımı hızlıca bitirmem gerekiyor. Dur sen dur şu gazozlarımı içeyim. Döneceğim ben size. Oynayacağım ben sizle. Adam hala orada bir motora biniyor, arabaya biniyor, bir şeyler yapıyor ya. Ulan. Bak mouse sola çekiyor. Hadi abi baksana. Ya adama hit bile vurmadım. İnanılmaz ya. Git lan ben seninle çatışmıyorum. Bir tane kafadan. Ya mouse sola çekiyor abi ya. Evet arkadaşlar. Tamam. Sakinleştim. Rakibi tebrik ediyorum. Yani birinci oldular. Ama ya abi inanılmaz ya. Bu maç böyle bitmemeliydi. Bak çok kolaydı. Gerçekten rakip çok kolaydı ya. Bir tanesi sürekli araçlarla geziyor. Oraya gidiyor. Motora atlamış bir yere gidiyor. Bir tanesinin ne yaptığı belli değil. Ortalıkta dolaşıyor böyle arka tarafta falan. Biriyle doğru düzgün çatışamıyorsun bile. Korkak takımdı. Bak tebrik ediyorum. Güzel oynadılar. Birinci oldular. Helal olsun ama abi kolay takımdı ya.
Hocam bu fırsat bu fırsattır dedim, kayaya geçtim. Kayaya geçerken şu... Lan öl artık be. Yanıma iyi drop düştü. Şu duruma bakar mısın abi? Şu bombayı hadi lütfen yiyin be. Lan bomba beni kaç maç kurtardın. Yine kurtarırsın be bomba. Yine kurtarırsın. Nikolay bomba yiyor. Üstüne el bombası abi ne varsa yiyor. Sizi gördüm. Bir saniye şuna bir bomba daha atacağım. Soldakini gördüm, aracın oradakini. O sağdaki de başı kavra geçti. O bombayla ölmediği için şunu şöyle seni de alayım kafanı dikici Kovic. Seni kaç kere düşüreceğim daha gerçekten bilmiyorum. Sen asla arkadaşlarını kurtaramayacaksın. Bu oyun benim. Kimse alamaz benden bu oyunu artık. Bu kadar zorluk yaşadıktan sonra kimseye vermem. Bu arada alan gerçekten direkt bana kapandı. Bu da en büyük şansım galiba. Şu an airdrop'a gidip gitmeme konusunda çok kararsızım ama sanırım gideceğim abi. Çok temiz bir şekilde 3 kilidi aldık. Yapma. Yapma. Ye bunu. Nasıl yemedin? Lan yeme lan. Lan!
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Ne oldu?
Yok bir şey hayatım.
Oyun için mi? Gerçekten oyun için mi? Aşkım ne yapıyorsun ya?
Artık sinirlerim el vermiyor hayatım. Gerçekten el vermiyor yani.
Aşkım sakin ol, atma. Bir daha oyna.
Hilesi bitiyor, pusucusu bitiyor ya.
Bir daha oyna.
Ya bugüne söz verdim, atmam lazım dedim dün videoda.
Tamam. Zaten senin kitlen senin birinci olduğun için sevmiyor ki. Bunu paylaş, ne olacak aşkım? Canlı yayında beraber oynarız bugün. Win almaksa olay alırız. Bunu paylaş.
Çok gerildim ya.
Ulan her yerden ses geliyor kardeşim. Bir dakika 6-6. 6-6 indireceğim sizi, bekleyin. Bak bak bak. Yine yere attı ya.
<laughs> Dostum o taktik efsane ha.
Base'inde pusuyor adam.
Mission headshot mı yedin kardeşim ya?
Taktik modu. Ne oldu, base'den çıkamıyorsun kardeş?
Base'de kaldı.
Canım yok canım.
Headshot dedi de ölmedi.
Bak.
Dur. Özel ilgileneceğim şimdi onunla.
Bak yine yattı ya. Ulan ne saçma hareketler ya. <laughs>
He.
Kardeşim lan bak. Lan bir çekil lan. Şş, oğlum oylama falan niye yok ya bu sistemde? Adamı atma falan.
Sefer geldi geldi buradan geldi.
Bak bombalara bak. Ayıp ediyorsunuz ha.
Yunus kaç. La bomba bana geliyor. Kim atıyorsa bombayı.
Bir dakika bir dakika.
Lan!
Oha. Bombaya nasıl uçmadı o?
Bombaya bak.
Bombaya nasıl uçmadı?
Uçuyordum vallahi, az kalmıştı ya.
Nerede o?
Hainlere bakar mısın ya?
Lan lan lan.
Ne oldu lan?
<laughs> Ya nasıl ya? Olamaz ki öyle bir şey.
Ha.
Pusu ya. Öyle bir pusu var ya.
Lan?
Lan bu ne bu? Bu ne demek? <laughs> Lan böyle bir şey mi var?
Yunus.
Benimki pusmak değil lan şu an.
Gel.
Lan atma şunu, atma atma, öldüm ya. El bombasına gittim ya.
Bomba yasak olsun.
Bomba yasak olsun bence de ya. Hiç hoş değil.
Tamam.
Hiç hoş hareketler değil yani.
<laughs>
Ama var ya bu hareket harbi tutar ya, ben bir şey diyeyim. Yani bu hareket tutar.
<laughs>
Adam orada yattı ha.
Yunus'a baksana havada yatıyor.
Yattı kaldı.
<laughs> Canı yok.
Harbi havada yatıyor ya.
Yunus havada yatıyor.
Bak şunlara baksana. Sizi burada çim olarak başlatacağım işe.
Lan headshot gitti, canı hiç yok.
Ha, birini böyle yerde pussun kardeş.
Ha, helal.
Adamlar çim adam ya. Bak şuna baksana ya.
Kardeş rövanş istedin, hayırdır?
Bu ne ya? İnsanlık mı ya bu? Bu ne ya? <laughs>
<laughs>
Beyler kalksanıza lan. Kalkın bir ya. Düzgün oynayalım ya.
İstediğimiz gibi oynamayalım mı ya oyunu?
Böyle değil ya. Bu istediğiniz gibi değil ya. Bak bak ikisi aynı anda ha. Koordineye bakar mısın?
He.
<laughs> Ya sen beni nereden gördün ya? Saklanayım dedim, gördü beni.
Aa, yeniliyoruz.
Ha!
Evet.
Saçma hareketler yine başladı ya.
Nasıl efsane maç ya.
<laughs> Lan bu kimdi?
<laughs>
Bir kim yatmıyor? Yatmayan var mı? Hani ayıp eder ha, o da yatsın.
Sait abi gördüm sadece herhalde.
Tamam.
<laughs> Aa,
Helal bak bir tek Sait yatmıyor. Helal olsun Allah.
o da acımıyor.
Ha tepki vermeyeceğim ya.
Nasıl güzel değil mi? Bence çok güzel.
O da yatıyor ya.
Yatacağım ben de ya. Ben de yatacağım.
Adam da yatıyor.
<laughs>
Kardeş sen nedir yani?
Aa, nasıl ölmüyor?